Artık leasingle Scudo beş yüz E veya Topolino Dolce Vita sahibi olmak çok kolay. Aylık sabit ödeme planlarını tercih edebileceğiniz dönemlerin sonunda araca tamamen sahip olabilirsiniz. Peki nakit ve kredi seçeneklerine göre leasingin avantajları nelerdir? Aracınızı nakitle aldığınızda sermayenizi başka yatırımlara kanallarında değerlendirme fırsatını kaçırmış olursunuz. Aracınızı krediyle satın aldığınızda genellikle aracın yüzde yüzüne kredi kullanamazsınız. Ve aynı zamanda bankalardaki kredi limitiniz azalır. Aracın yüzde yüzü için leasing yapabilirsiniz ve bu işlem kredi limitinizi etkilemez. Böylece kredi limitinizi ticari faaliyetler için kullanabilirsiniz. İlgili program sekiz Nisan yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerlidir. Leasing süresindeki işlemler Yapı Kredi Leasing İşbirliği ile yürütülmektedir. Vergi levhasına sahip tüzel ve gerçek kişiler bu programdan yararlanabilir. Bireysel müşteriler leasing programının kapsamının dışında kalır. Bu program Tofaş tarafından belirlenen yetkili bayilerde uygulanacaktır. Program kapsamında leasingle verilecek araçlar stoklarla sınırlıdır. Leasing dönemi sonunda araç Yapı Kredi Leasing tarafından noter yolu ile müşteriye devredilecektir. Leasing işlemi ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz sizleri showroom'umuza bekleriz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiatkırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.